Selamlar herkese.
Merhabalar. Herkese günaydınlar bir pazar gününden. Öncelikle hepinize güzel bir yıl diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Evet, bugün pazar kahvaltı yapacağız. Sabah kahvaltısı. Öncelikle ekmek yapmak istiyoruz bugün.
Ekmek arabasını kaçırdık.
Evet, ekmek arabasını kaçırdık daha doğrusu.
<laughs> Açık ve net.
Evet.
Markete de gitmeye üşeniyoruz.
Evet.
Çünkü market buradan yürüme mesafesinde biraz 10 dakika 15 dakika.
Evet, o yüzden biz de dedik ki bugün ekmeğimizi neden kendimiz yapmayalım dedik. Ve yola koyulduk. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Başlayacağım ama öncelikle şeker koydum. Çünkü evde toz şekerim yoktu ve küp şeker vardı. 2 tane küp şeker koydum. Onları tabii parçaladım. Şimdi başlayacağım. Öncelikle unumu koyacağım. 5 bardak un koyacağım.
Sucuğun da reklamını almış gibi olduk şu an.
Neyi?
Sucuğun reklamını almış gibi olduk şişenin üstünde.
<laughs>
Kalsın ya, belki reklam verirdi. <laughs> O ben marka o İstanbul'da hiç görmedim. Belki burada bir yerin markası büyük ihtimalle.
Evet, buranın. Evet, son bardağımız. Ve 5. Şimdi göz kararı tuz koyacağım.
Yani neye tekabül ediyor göz kararı?
Bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Şimdi mayamızı koyuyoruz.
Özlem Hanım, kuru maya mı kullanıyorsunuz?
Evet, kuru maya kullanıyorum çünkü evde şu an kuru maya var. Yaş olsaydı yaş kullanırdım.
Ne kadar, bir paket mi?
Bir paket kuru maya. Evet, şimdi suyumu ekleyeceğim.
Su ne kadar koyuyorsunuz?
3 su bardağı. <laughs>
Evet, doğru söyledim.
Evet.
Bir su bardağı koyuyorsun işte.
3 su bardağı su koyuyorum. Evet, şöyle. Şimdi bakacağız kıvamına. Şöyle yedirelim.
Güzel oluyor yani fırında, kuzinede. Kuzinedeki tepsiye sığar mı bilmiyorum yaptığımız zaman ama fırında yapıyoruz biz genellikle, double fırında.
Evet.
Ama hani böyle çok nadir yapıyoruz böyle, hani nasıl diyeyim Özlem, özel günlerde. Hani böyle pazar günü mesela ya da böyle bizim böyle uyuyakalıp da böyle fırını kaçırdığımız zamanlarda. Çünkü bizim buraya sabahtan ekmek arabası geliyor.
Evet.
O ekmek arabası böyle kornaya basarak geliyor ama biz o kornayı bugün duymadık. Gerçi saati var ama saatini de kaçırdığımız için gitti. Buradan da kimse <laughs> yürümek istemiyor oraya. Özlem'e dedim gel gidelim, kol kola gidelim ekmek alalım gelelim de ama Özlem yürümek istemedi. Yürümek istemediği için böyle işte hani yürümek istemediğimiz, kaçırdığımız zamanlarda falan yapıyoruz. Çünkü hani sürekli yapıyoruz desek yalan olur. Çünkü şey hani daha pahalıya çıkıyor baktığınızda bu şekilde ekmek yapmak. Yani şu gördüğünüz hamuru nereden baksanız iki tane fırın hamuruyla zaten yapılıyor. O da 10 liraya tekabül ediyor. Yani biz yaptığımızda 20-25 liraları buluyor bir tane ekmek. O yüzden bence hiç yani gerek yok. Eskiden de o Özlem şey ekmekleri kendileri yapmak, etmek.
Tabii.
Niye? Çünkü buğdaylarını una çeviriyorlardı. İnsanlar eskiden buğday ekiyorlardı. Şimdi buğday ekimi gerçi Anadolu'da var ama buralarda yok fazla.
Evet.
Eskiden herkes ununu yapıyordu. Kendi unundan yapıyordu.
Yani bir de önceden unlar şeydi, yani fiyat olarak falan uygun olduğu için herkes kendi yapmayı tercih ediyordu.
Hem fiyat bir de herkes ununu kendi yapıyordu.
Evet.
Yani ununu çektiriyordu buğdayından. Yapıyordu.
Evet, normalde biliyorsunuz ki 5 su bardağı un koydum fakat o un biraz az geldi. Göz kararı biraz daha üstüne ekledim. Şimdi onu yoğuracağım. Evet, yavaş yavaş kıvam oluyor zaten. Evet, 5 kilo erişte açtıktan sonra bu biraz bana küçük geldi.
<laughs> 5 kilo erişteden sonra küçük geldi he.
Aynen öyle.
Eriştelerimizi çok güzel keyifle yedik.
Evet.
Çoğu takipçimize de gönderdik. Instagram üzerinden gönderdik çoğu takipçimize zaten. Birer kilo birer kilo.
Tabii hala da yiyoruz yani. Var, bitmedi.
Yiyoruz ama azaldı Özlem.
Evet.
Yapalım bence bu aralarda.
Evet.
Bu aralarda yapalım yine bir 5 kiloluk şeyle. Ondan yapalım. Yine bir 5 kilo yoğur sen yani.
Çünkü sadece hani kavurup yemek olarak yemiyoruz.
<laughs>
Ben çorbaların içine falan da katıyorum onu. İyi oluyor. Çocuklar da seviyor zaten. O yüzden problem yok yani.
Sanki biraz daha un istiyor o zaman ama.
Evet, istiyor.
Zaten hep böyledir bu ya. Hani hangi tarif olarak bakarsan, ne kadar bakarsan bak. Yani 5 su bardağı yazar ama hiçbir zaman 5 su bardağı aldığını görmedim ben o hamuru.
<laughs>
Hiçbir zaman. Hep mutlaka 6-7 alıyor yani. Evet Özlem Hanım, yoğurmaya devam ediyorsunuz.
Evet, biraz yoğurmam gerekiyor. Ondan sonra duruma göre bakacağız.
Hafif yapışkan bir hamur olacak değil mi?
Evet, evet.
Hani böyle çok parmaklarına değil de herhalde elini bastığın zaman yapışacak bir hamur.
Tabii. Yani çok sert olmaması gerekiyor. Mesela şu an şöyle.
Şu an bence çok güzel oldu gibi.
Evet, ama biraz daha yoğurmam gerekecek.
Yani bunun için ne diyebiliriz? Bence bana baktığın zaman 7,5 su bardağı un.
Evet.
Hemen hemen 7,5. 8 de bulabilir. Yani şöyle söyleyeyim. 8 su bardağı un. Bir paket kuru maya. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı şeker. 3 su bardağı da su. Evet. Aynen öyle.
Evet, şimdi dinlenmeye bırakmamız gerekiyor. Hamuru tamam bence.
Bence oldu güzel.
Evet. Gördüğünüz gibi ne yapışıyor ne şey oluyor. Kuru. Güzel oldu hamuru.
Hamurumuzu mayalanmaya bıraktık.
Evet.
Hamurumuz mayalanırken biz de sobamızı yaktık.
Evet. Evin içi hem soğuk hem de lazım olacak. Hem ekmek için. Yumurtalarını da koyduk.
Yumurta koydun herhalde.
Evet. Şimdi köy evinin olmazsa olmazı kuzineye patates atacağız. <laughs>
Biz çok seviyoruz patatesi burada. Çok güzel oluyor.
Evet.
Ya biraz kilo aldırıyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yani çok güzel oluyor ya. Mükemmel oluyor.
Çok fazla değil zaten. Çocuklar da yesin. Kızlar da bayağı sevdiler bunu. İlk yaptığımız zaman bayağı beğendiler yani. Yediler.
Çok güzel oluyor sobamızda.
Evet.
Vallahi üstünü kapatalım da hemen geçmesin. Gürül gürül yanıyor.
Evet, şöyle yakın koyalım. Tamam, üstünü kapatayım ben. Evet, o orada olsun. Patatesler orada. Ekmeğimiz mayalanıyor.
Ekmeğimiz mayalanıyor. Ekmeğimizi belki şeye koyabiliriz Özlem ya.
Davula mı?
Davula koyabiliriz. Çünkü kuzine de burada hiç ekmek yapmadık.
Evet.
Yanma ihtimali var.
Evet.
Hani şey olma ihtimali var. O yüzden sıkıntı olabilir. Yani biz bence davulda pişirelim onu bu seferlik. Orada biliyoruz çünkü ayarını şeyini.
Evet. Tamam, olur. Başka zaman deneriz kuzine de yapmayı. Çünkü eğer bugün denersek, eğer ekmeğimiz yanarsa kahvaltıya çok geç kalırız.
Yani ekmeğimiz yok. Bu sefer harbiden yürümek zorunda kalırız bakkala.
Aynen. O yüzden hiç riske atmayalım. Onu davul fırında yapalım onu.
Öyle yapalım.
Bunlar da burada olsunlar.
Sıcacık oldu içerisi hemen, görüyor musun?
Bekliyoruz. Evet.
Dostlar şu anda 2 dakika oldu olmadı yakalı. Hemen hemen içi sıcacık oldu.
Çok güzel gözüküyor ya. Yumurtalar falan. Ayrı bir atmosfer ya.
Oldu.
Soba çok değişik ya. Geçen bir takipçimiz yazmış. Muğla Büyükşehir hala doğalgaza geçemedi falan filan buralarda. Bu çevrede de.
Evet.
İnşallah da geçmez. Yani biz geçmesini istemiyoruz gibisinden bir şey yazdım.
Yani evet.
Zevkler ve renkler demiş. Yani ben soba, ya köy sobasız olmaz ya.
Ya geçse bile bu bizim için fark etmez. Sonuçta biz yine soba yapmaya devam ederiz.
Yani ocakta doğalgaz kullanabiliriz.
Evet.
Ama biz yine soba yakarız yani.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı inşallah.
Hamurumuzu dinlendirdikten sonra şimdi tepsimize koyuyorum. Yağlı kağıdım olmadığı için maalesef yağladım tepsinin dibine yapışmasın diye. Şimdi şöyle ufak bir işlemle biraz hamurla oynayacağım. Ondan sonra fırına vereceğim. Elimi yağlayayım. Sanki güzel olacak ya.
Hiç bilmiyorum. İnşallah yapışmaz.
İnşallah. Yani iyi yağladım ama unutmuşuz yani orada.
Biraz çekiştirebilirsin. Yağlı oldu ya zaten hamur.
Evet, şöyle.
Biraz çekiştirebilirsin. Ha.
Büyük olabilir. Akşam yemeğine de kalabilir.
Açıyormuş gibi.
Problem değil. Şöyle şöyle yapalım. Bence bu kadar yeterli. Çünkü kenarlara fazla şey yapmayayım. Belki şişecek.
Bence aç aşkım onu çünkü bence o çekecek.
Çekecek mi, şişecek mi? <laughs>
Çek. Ya şişme ayrı. Bir de çeker şişerken zaten mantıken. Yukarı doğru şişen hamur ne olur? Küçülür.
Tamam, bakacağız. Şöyle. Biraz şey havası verdi sanki. Böyle.
Böyle üstüne böyle şey yap. Tırnak pide gibi.
Şöyle mi?
Tırnaklarını batır. Heh.
<laughs>
Batır batır biraz. Hani böyle iyice bastır dibine dibine. Heh.
Ha. Niye?
Şekil olsun pide gibi.
Ha, pide. Ya pideyi de çok severim ha. Pide gibi olsa ne mutlu olurum vallahi.
Susamımız vardı değil mi?
Var.
Biraz susam atalım üstüne.
Atalım.
Evet şimdi biraz susam serpiyoruz ya.
Evet. Böyle biraz fazla oldu.
Susam da bence daha güzel olacak.
Bakalım. Yeterli mi acaba?
Yeter bence, çok da olmasa bu sefer simit gibi olacak.
Aynen. Evet, fırınımı daha önceden ısıtmıştım. Şimdi atıyorum fırına. Bismillah diyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar ortaya.
İnşallah güzel olur.
Ama güzel olacak mı bakalım. Evet, şimdi pişsin. Piştikten sonra görüşürüz.
Olmazsa artık yürürüz buradan fırına, markete.
<laughs> Bakalım. Evet, ekmeğimiz pişti. Bakalım sıcakmış. Şöyle bez alayım.
Mükemmel gözüküyor. Şimdi aslında normalde biz bunu yuvarlak bir şekilde yapmak istiyorduk. Fakat sonradan aklımıza böyle yayalım, pide gibi olsun dedik. Vallahi bu şekil aldı. Bence güzel gözüküyor. Güzel pişmiş gibi duruyor. Evet, soframızı kurduk. Bugün bahçede yemek istedik çünkü hava mükemmel duruyor. O yüzden açık havada kahvaltı yapmak istedik.
Ya şu an resmen Ocak 1 ama yaz.
Evet, yani bir yaz havası var.
Yani bildiğiniz yaz havası. Şu an kazak var üstümde, bakmayın. Yani öylesine giydim yani üstüme. Şu an üşümüyorum. Çıkarsam tişörtle dururum şu an yani o derece. Sıcak hava. Gölgede bile sıcak. Az önce bir rüzgar vardı ama o rüzgar gitti.
Gitti evet.
Şu an yani cidden yani Ocak'ta şu an hangi aydayız diyebiliriz Özlem?
Yani Mayıs Haziran ortası gibi.
Mayıs.
<laughs>
Haziran ortası değil de hani böyle yaz başlıyor ya Mayıs'ta.
Evet evet, o zamanlar işte.
Yaz başladı tam yazın başı gibi.
Aynen öyle vallahi.
Aynen şu an enteresan bir durum yani.
Evet, hem çocuklara da değişiklik olsun istedik.
Evet.
Havalar biliyorsunuz soğuk olduğu için çocukları çok fazla artık dışarı salmıyoruz okul haricinde. O yüzden böyle hafta sonu güzel bir şey yiyelim dedik.
Yavaş ye, yavaş boğulacaksın yavaş ye. Yumurta hastası Zeynep.
Zeynep başladı. Acıktın mı? Acıkmış çocuklar. Evet, ekmeğimiz.
Ekmeğimiz de ilk sefere göre bence ilk değil aslında.
<laughs>
İstanbul'da yapmıştık falan.
Yani şöyle ilk sefer derken tabii yapıyoruz ara ara ama pide şeklinde bu ilk oldu sanırım. Değil mi? Normalde yuvarlak yapıyorduk.
Evet, ekmek şeklinde yapmıştık. Ama pişmiş Özlem.
Evet. Tabii ki.
Vay.
Çok güzel değil mi? Evet.
Susamlar yapışmamış üstüne ama şeyden o da.
Evet. Yumurta.
Yağ vardı ya alt üstünde. O yüzden yapışmamış. Yani yumurta değil de bir su sürseydik üstüne suya yapışırdı.
Evet doğru. Evet. Evet. Yağ sürdüğümüz için yapışmadı sanırım.
Evet ama şöyle göstereyim.
Evet.
Instagram'da böyle poğaçaları çekip koyuyorlar ya şimdi.
Aynen.
Böyle yapıyorlar. Aynı onun gibi şu an. Bastığınız zaman yukarı kalkıyor.
<laughs> Vallahi evet.
Normalde olmamış olsa bastığınızda basılı kalması lazım.
Tabii.
Ama şu an kalkıyor. Evet.
Demek ki bunu pide şeklinde değil de normal bir ekmek şeklinde yapsaydık daha da çok kabaracaktı.
Yani biraz hamuru az geldi.
Evet.
O yüzden aslında şişti. Ama hamuru az geldi. Biraz daha hani atıyorum 12 bardaktan falan undan yapsaydık pide olarak şişerdi.
Evet. Tabii. Tabii.
Neyse eline sağlık. Böyle, böyle de güzel yani, sıkıntı yok.
Evet.
Tek farkı biraz tuzsuz olmuş o kadar.
Evet o halde. Evet çok minik.
Ama tuzlu zaten sağlığa zararlı. Patateslerimiz var. Hadi gel.
Evet. O zaman bize afiyet olsun.
Oturalım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra görüşelim.
Tamam hadi bakalım.
Evet dostlar. Biliyorsunuz çatımızda bayrağımız vardı. Bizim ilk geldiğimizde buraya astığımız Atatürk'lü bayrağımız. Bu bana büyük babamdan hatıra. Rahmetli büyük babamdan. O almıştı bana bu bayrağı. Şimdi bayağı bir eskidi bu bayrak. Yani yırtılmaya başladı uçlarından. Daha fazla yırtılmasını istemiyorum. Çünkü saklayacağım ben bunu, hatıra bana. Rengi de soldu bayağı. Şimdi bunu sökeceğim buradan. Yeni bir bayrak aldık, Türk bayrağı. Onu asacağız buraya. Biraz tehlikeli bir iş aslında, tam köşede.
Evet.
Zor oluyor.
Asarken de zor asmıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet evet. Evet, sen onu çöze dur. Ben de şöyle manzarayı göstereyim. Çatının manzarası da ayrı bir güzel.
Senin şu güzelliği. Karşı taraf Dalaman.
Evet.
Bu dağın, bizim önümüzdeki dağın arkası havalimanı.
Havalimanı, evet.
Şu tam karşısı, ortada gözüken dağın orası, aşağısı Dalaman. Çok yakınız Dalaman aslında baktığı zaman.
Tabii.
Dalaman, Ortaca'dan daha yakınız Dalaman'a.
Evet.
Ortaca daha uzak. Böyle aşağı çekecek beni. Rüzgardan. Bayağı bir yıpranmış. Yırtılmış falan. Ama bir şekilde yırtıklarını makastan kesebilirsem en azından üst tarafının yırtığını falan, altını da biraz kesebilirsem öyle şekilde saklayacağım. Çünkü hatıra şuralara gitmiş hep.
Uçları hele.
Şöyle üstten biraz keserim. Biraz da alttan keserim. Bu oval olmuş zaten aşağısı.
Evet.
<laughs> Bence böyle kalsın. Hiç kesmeye gerek yok.
Bence de hiç elleme.
Bu şekilde saklayabilirim ya. Gerek yok. Kesmeye çünkü zaten kesince iyice küçücük kalacak. Yeni bayrağımız. Çekebilirsiniz.
Hı.
Çekiyorsun değil mi?
Evet. Tamam oldu bence ya.
Tamam oldu. Allah'ın izniyle rüzgarda güzel güzel dalgalanacak.
Ne yapıyorsun?
Ya bu bizim şey hidrafor var ya.
Evet.
Bu çalışmıyor şu an.
Hmm.
Fişini takıyoruz oradan. Çalışmıyor. Büyük ihtimalle bu düğmede sıkıntı var. Çünkü düğme de zaten gidik bak. Çıt çıt ses geliyor zaten, patlatıyordu burası.
Ona yeni düğme almamız gerekiyor. Hmm.
Yanmış, görüyor musun?
Hmm.
Yandığı için düğme içten bozulmuş artık. Düğme çalıştırmadığı için çalışmıyor.
Evet.
Anladın? Buna bir tane düğme alacağız. Sökelim bunu. Oo, sökülmüyor artık, gitmiş.
Buna bir tane düğme alacağız. Hatta şey yapalım.
Evet.
Bu kablonun değil de. Buraya biz böyle bir güzel şuradan keselim. Şunu da şuradan keselim.
Yenileyelim orayı.
Yeni kablo yapalım. Zaten şeyi var. Payı var. Öyle yapalım.
Aynen.
Daha iyi olur. Bir de bunu buraya bağlamak büyük hata dostlar. Niye büyük hata? İletken bir malzeme demir. Ve bu demir bizim evimizin bütün her tarafıyla birleşiyor.
Evet.
Yani şimdi ben burada lavaboda bir şey yaparken Allah korusun çarpılır ölür gideriz yani. Şöyle şuraya ağaca asmaya şöyle bir iple dolayabilirsin. Ha buradan bas düğmeye, illa burada olmasına gerek yok düğmenin yani.
Evet. Evet, ağacı da yapabiliriz aslında.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.